Elimde tuttuğum heykelcik 62 yıllık bir festivalin heykeli. Antalya Uluslararası Altın Portakal Festivali başlamak için hazır. Yanımda da festivalin sanat direktörü Deniz Yavuz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Sayın Yavuz, öncelikle biraz kişisel sorulardan bahsedeceğim. Ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik, politik ve sosyolojik ortam içerisinde bu tür uluslararası film festivalleri düzenlerken kaygılar içerisinde oluyor musunuz? Nasıl bir ruh hali içerisinde hazırlıyorsunuz bu festivalleri?
Hem kaygı içinde oluyoruz, yani kaygıyla hareket ediyoruz ama bunu aşarak toplumun çok ihtiyacı olan kültürü, sanatı elimizden geldiği kadar bu festivalin içine yansıtarak izleyicilerle, halkla buluşturmaya çalışıyoruz ki bu zor günlerde ya da sorunlu günlerde, sıkıntılı günlerde birazcık nefes alabilelim.
Evet. Şimdi Altın Portakal Film Festivali bundan 2 sene önce hepimizin malumu bir sansür kriziyle karşılaşmıştı ve kriz çok doğru yönetilemedi. Ahmet Boyacıoğlu o zaman sanat direktörüydü. Daha sonra bu festivalin sanat direktörlüğünü siz devraldınız. Bir anlamda biraz marka değeri zarar görmüş bir festival direktörlüğünü devraldınız. Bunu neden kabul ettiniz? Bu anlamda bir zorluk yaşadınız mı? Tekrar başlarken, yeniden başlarken.
Evet, ben çok uzun yıllara dayanıyor sinemayla ilgili çalışmalar yapışım. Bu noktada geçmiş yönetimler, festival yönetimleri, festival komitelerinin çalışmalarından bağımsız olarak her zaman festivallere ve bu tür içeriklere destek vermekte kendimi yükümlü ve sorumluluk sahibi hissediyordum. Bizim de her zaman Antalya'ya da diğer festivallerimize de ülkenin desteklerimiz sürdü. Çünkü işin yayıncılık tarafından, gazetecilik tarafından, yazarlık tarafından geliyoruz. Ve bu noktada her zaman yollarımız kesişiyordu. Bu eski dönemde de böyle oldu. Ahmet Beylerin döneminde de zaten sürekli yardımlaşarak ilerliyorduk. Talihsiz şeyler yaşandı, evet. Çok fazla marka değerinin sarsıldığını söylemek doğru olmaz. Ona katılmadığımı söyleyeyim. Elinden geldiği kadar, çünkü 62 yıllık bir gelenek olduğu için bu her zaman kendini yenileyen ve koruyan bir yapıya sahip Altın Portakal. Bu noktada da burada tabii ki bir direktörlük noktasında ihtiyaç olduğu için, bir boşluk olduğu için bu söylediğiniz talihsizliklerden dolayı biz de o sorumluluğu tabii ki taşıyarak hiç bakmadan, düşünmeden kaldığı yerden kültürü, sanatı yaşatmak, festivali devam ettirmek, sürekliliğini sağlamak adına bu görevi kendimize zaten otomatikman üstlendik ve aldık. Anlaşarak da şimdi 2 senedir Büyükşehir Belediyesi ile İyi, uyumlu bir yol yürüyoruz. Dediğim gibi yani geçmişteki hatalara, sorunlara, sıkıntılara çok fazla takılmadan hemen o istediği seviyeye ulaştırmak ve o seviyeyi korumak bizim başlıca görevimiz.
Şimdi bu krizden sonra da Kültür Bakanlığı, Kültür ve Turizm Bakanlığı bu festivalden finansal desteğini ve diğer tüm manevi <laughs> desteğini de çekti biliyoruz ki. Bu desteğin çekilmesinin festival üzerinde olumlu ya da olumsuz etkileri oldu mu?
Hayır, olumsuz etkileri tabii ki fazla. Şöyle söyleyeyim, festivallerin kültür sanatı ve filmleri yaşatması ve halkla buluşturabilmesi için çok fazla, yani bugünkünden daha da fazla desteklere ihtiyacı var. 2 yıldır benim gözlemlediğim ve içinde olduğum Büyükşehir Belediyesi'nin ve başta Muhittin Böcek'in çok ciddi destekleri oluyor. Maddi ve manevi destekleri oluyor belediyenin ve bunlar olmasa bu festivaller, bu filmler gerçekten bu boyutuyla halkla buluşamaz ve festival kendi varlığını devam ettiremez. Bu doğrultuda çok önemli buluyorum. Bakanlığın da, Kültür Bakanlıklarının, Turizm Bakanlığı'nın, ilgili olan bütün bakanlıkların da desteği bu tür kültür sanat faaliyetlerine çok büyük faydası var ve her zaman olmalı. Ama bunun artarak sağlanması gerekiyor. Biz ya da festival yönetimi komitesi herhangi bir şeyi reddetmiş ya da istemiyor noktasında, almayacağım noktasında bulunmuyoruz. Tam tersi ihtiyacımız var. Birlikte yol yürümek istiyoruz. Daha iyi işler yapabilmek için, daha güzel filmleri buluşturabilmek için ve Antalya'nın bu festivalin şanına yaraşır bir şekilde bu işi tamamlayabilmek için gerçekten bütün desteklere ihtiyaç var aslında.
Yani bakanlıkla Antalya Uluslararası Altın Portakal Film Festivali tekrar barışıp beraber yol yürüyebilir.
Neden olmasın? Neden olmasın? Tabii ki. Tabii ki.
Peki bazıları da şöyle bir yorum yapıyor. Aslında dünyadaki büyük festivallere baktığımız zaman Berlin, Altın Ayı, Cannes Film Festivallerine, bu festivallerde kamu desteğinin genelde %50-60 civarında olduğunu, geri kalan finansal desteğin endüstriden geldiğini görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu da festivallerin bağımsızlığı açısından da önemli. Bu soruyu şundan dolayı sormuştum birazcık. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın finansal desteğinin festival üzerinde bir belki de baskının da ortadan kalkmasına sebep olacağı yorumu yapılabilir mi diye.
Alırsak mı desteği?
Evet.
Yani bu bahsettiğiniz ülkelerin tamamında ve festivallerin tamamında bir kültür, sinema kültürünün, filme gitme kültürünün varlığından söz edebiliriz. Orada bambaşka bir kültür sanat ortamı var. Biz ne yazık ki kendimizi şu anda halk nezdinde de sinemalara gitme anlamında da çok fazla ifade edemiyoruz.
Birazcık tembelleştik. Sinemalarda film izlemiyoruz, sinemalara gidemiyoruz. Sergi takip oranlarımız düştü, tiyatrolarımız düştü.
Ekonomik durumla da ilgili.
Tabii ki ekonomik durumla da çok alakalı. Bu tür sebeplerden dolayı bizim sinemaya gitme kültürümüz, başlıca olanı söyleyeyim. Bütün kültür sanat alanında bunlar yaşanıyor ama sinemaya gitme kültürümüz ne yazık ki çok yara aldı. Seyirci sayımız çok düştü. Sinemada film izleyemiyoruz. Aslında orada gidip izlememiz lazım bütün filmleri. Çünkü o zaman işin tadı değişiyor.
Kamusallaşıyor.
Evet, o işe yaklaşımımız da değişiyor ve birbirini besleyen bir ekolojik sistem doğuyor orada aslında, sinema piyasasını destekleyen. O yüzden de aslında o bahsettiğiniz festivallerdeki kendi ayaklarının üzerinde durabilme meselesi keşke bizde de olabilse. Ama bunun için önce bizim o kültürü tekrar toplumumuza yaymamız gerekiyor.
Evet, tekrar belki inşa etmek gerekiyor.
Evet.
Biraz da festivallerin film endüstrisi için fonksiyonundan bahsedelim. Son yıllarda filmler artık biliyorsunuz işte pek çok portal vasıtasıyla seyircilere, dijital platformlar vasıtasıyla seyirciyle buluşuyor.
Dijital platformlarda. Hı hı.
Sinema kültürünün, salona gitme kültürünün azalmasının bir sebebi de bu belki de.
Hı hı.
Bu anlamda festivaller zayıflatıyor mu düşünüyor musunuz bu platformlarla? Festivaller arasındaki ilişki ne olacak gelecekte?
Festivallerin bu noktada önemi tekrar ortaya çıkıyor aslında. Dediğim gibi son işte pandemiden sonra özellikle mecburi olarak insanlar dışarıya çıkamadığı için sinemalarda bundan etkilendi. Ama dünyanın diğer coğrafyalarında, ülkelerinde sinema kültürünün yerleşik olduğu ülkelerde bu çok hızlı toparladı. Yalnız Türkiye'de bu tam tersi işledi. Biz en az bu toparlamayı yaşayan oransal olarak ülkelerden biriyiz ve şu anda 70 milyon bilet satışlarından 30 milyon bilet satışlarına düşmüş durumdayız. Bu noktada festivaller neden öne çıkıyor derseniz, toplumun hep birlikte film izleyebilmesi ve büyük ekranda, büyük perdede, yani siz evinizde bir yere kadar o ekranı büyütebiliyorsunuz. Ama burada bu büyük ekranda izlediğiniz içeriği çok daha iyi anlama ve çok daha farklı yerlere o hayal gücünüzü taşıma fırsatınız var. Bu yüzden bunun önemi, festivallerin bu servisi yapıyor olması, bir anda bir 10 günlük periyotta yüzlerce filmi izletiyor olması çok kıymetli ve önemi de tabii ki bu yüzden çok daha artıyor.
Şimdi ülkemizde sadece Antalya Altın Portakal Film Festivali uluslararası değil. İzmir, İstanbul, Adana'da da uluslararası film festivalleri yapılıyor.
Evet.
Size göre Antalya Altın Portakal'ın ayırt edici özelliği nedir festival olarak?
Altın Portakal'ın hem uluslararası yarışmasında hem ulusal yarışmasındaki en keskin özelliği ve en benzersiz özelliği filmlerin Türkiye'de ilk kez gösteriminin yapılması.
Ayırt edici.
Diyebilirim. Evet, en ayırt edici özelliği bu. Özellikle yarışma bölümlerimizdeki filmler buradaki gösterimlerini ilk kez yapıyor olacaklar. Ondan sonra Türkiye'deki gösterim yolculuğu başlayacak. Bu bizim 2 yıldır ve daha öncesinde de diğer yönetimlerin hiçbir şekilde dokunmadığı ve bozmadığı, bozmak istemediği Antalya'ya has bir özellik. Bu ulusal filmlerde de çok öne çıkıyor. Buradan başlıyor filmin yolculuğu. Buradaki gösteriminden sonra ödül alır almaz önemli değil ama ilk kez burada izleyicisiyle buluşuyor. İlk tepkileri burada alıyor. Yönetmenler ve film ekipleri burada ona göre bir yolculuk belirleyebiliyorlar buradaki ilk tepkilere göre. Bu yüzden en keskin ve en önemli özelliği Antalya'nın Altın Portakal'ın bu diyebilirim ve bu korunması gereken bir özellik.
Evet. Şimdi bir festivaller sadece film göstermez, aynı zamanda toplumların ruh halini de yansıtır sinema perdesinden.
Hı hı.
Sizde de bu sene çok fazla başvuru oldu gelen filmlerde.
Hı hı.
Siz sanat direktörü olarak bu başvuran filmlere baktığınız zaman hem uluslararası başvurular da oldu, hem dünyadan hem Türkiye'den yansıyan ruh halinde ne gördünüz filmlerde?
Hı hı. Evet,
Öne çıkan temalar ne oldu?
bireysel meseleler çok şu anda ön planda. Yani daha çok böyle kitleleri işlemeden bireysel iki insan arasında kişinin kendisiyle ilgili dertleri, problemleri, o toplumla kurduğu bağdaki sorunları ve coğrafyaların, özellikle bu mültecilerin, Orta Doğu'daki şu anda bu Filistin meselesiyle ilgili ayrı bir bölümümüz de var zaten. Ama onun haricinde genel olarak bahsetmek gerekirse dramlar, romantik dramalar, bunların hepsi şu anda çok ön planda. Hepsi çünkü bireyi konu alıyor ve o bireyin yolculuğunu, bireyin meselesini bir 90 dakika, 120 dakika gibi mesafelerde anlatmaya çalışıyor bizi ve hayal etmemizi sağlıyor. Bu noktada biraz onu söyleyebilirim. 108 filmin çocuk filmlerini dışarıya çıkartırsak, animasyonları dışarıya çıkartırsak 108 filmde uluslararası ve ulusal seçkide bu 108 filmin 80'i daha çok bireysel hikayeler ve yeni meselelere yoğunlaşmış durumda.
Odaklanıyorlar.
Evet, bizim gördüğümüz o sanatsal departman olarak.
Peki bu senenin festivalinde daha önceki yıllara göre ayırt edici bir özellik var mı ve sinema endüstrisindeki, seyircide, toplumdaki değişime göre bu festivalin gittiği yön neresi önümüzdeki yıllarda?
Bu sorunun cevabı bize has olabilir, evet. Daha öncekiler biraz daha genel cevaplarla bütün yıllarda aslında verilecek cevaplar diyebilirim. Ama bu bizim de birazcık bu işi nasıl sahiplendiğimiz ve nereye yöneltmek istediğimizi sanatsal içerik anlamında cevaben aslında bir sonuca varabiliriz buradan. O da şu, gerçekten sadece sanat filmleri, art house diye nitelediğimiz filmlerle festivalin programını bezemek değil de öğrenci filmleriyle birazcık daha öne çıkartmak, vizyon filmleriyle biraz öne çıkartmak, vizyondaki animasyon filmleriyle çocukları da buraya çağırmak. Onun haricinde vizyon galaları yapıyoruz. 2 senedir vizyona sırtımızı dönmüyoruz. Şehir sinemalarında vizyona girdiğinde çok ciddi gişe rakamlarına ulaşan, bilet satışlarına ulaşan filmleri de biz burada galasını yapmaya gayret gösteriyoruz. O yüzden aslında başta Antalyalıları hedefliyoruz. Antalyalı sinema severlerin her kesimine ulaşmaya çalışıyoruz. Çocuklara da ulaşmaya çalışıyoruz. Akdeniz Üniversitesi vasıtasıyla üniversitelere de ulaşmaya çalışıyoruz. Sinema okullarındaki öğrencilere ulaşmaya çalışıyoruz.
Evet, son birkaç yıldır sinema forumuyla da bir festivalin içine pitching'le destek eklendi.
Evet, film forumu yapıyoruz. Evet. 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 Yani aslında o forum bölümü ve yarışma bölümlerimiz biraz kapalı bölümler olsa da, jürilerin değerlendirdiği bölümler olsa da onun haricindeki yarışma dışı galalarımız ve gene yarışmadaki galalarımız, bunların hepsinin içeriğini birazcık daha geniş tutmaya çalışıyoruz ki Antalyalılar geldiğinde burada hepsi kendine hitap eden bir şey bulabilsin.
Evet. Sayın Yavuz, verdiğiniz bilgiler için, görüşlerinizi samimiyetle paylaştığınız için çok teşekkür ediyoruz. 24 Ekim ve 2 Kasım arasında olacak.
Bekliyoruz.
1 Kasım tarihinde de Altın Portakal ödülü sahibine kavuşacak. Biz de merakla bekliyoruz bakalım heykelciyi hangi eller tutacak.